Değerli izleyenler, <laughs> yani ne olduğunu bilmiyoruz da, yani bunun daha tabii Akit T V'ye uygun fotoğraflarını, daha şeyleri var.
Zenne.
Ee, bu İstanbul'da yaşayanlar bilirler. Eyüp Sultan'da Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'nin, Efendimizin dostu, e, sahabesi, e, evinde yedi ay boyunca misafir eden Ensar'dan mücahit ve İstanbul surlarının önünde şehadet şerbeti içmiş Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'nin bulunduğu, kabrinin makamının olduğu bölgeye çok yakın bir tepe var. Piere Loti Tepesi adı. Aşıklar Tepesi diye de geçer öyle. Romantik e, gençlerin gelip çay kahve içtiği falan.
Tabii romantik, flört eden gençler.
Flörtü vesaire vesaire.
Yani Pierre Loti'ye bozulacaksın ama flört etmeye gelen gençler, onlar bizim e, yerli ve milli çocuklarımız.
Or ha. Şöyle pozitif ayrımcılık yapıyoruz orada biliyorsunuz. Bu tür şeylere pozitif ayrımcılık.
Tabii şey, bizim şeytanımız, bizim şeytanımız daha sempatiktir değil mi?
Hukuki, kanunen. Kanunen. Herkese şeytana hoş gözükür yani.
Tamam.
O yüzden. Şimdi e, Pierre Loti, gel abi öncesine gel. O Pierre Loti'nin fotoğrafını gö- görelim de. Bu adam Pierre Loti. Bir Fransız subay, deniz subayı.
Bu ismi de Afrika'da verilmiş kendisine.
Öyle mi?
Tabii asıl adı bu değil.
Asıl adı, tabii asıl adı daha uzun. Yani şimdi notlarıma siz anlatın üstadım.
Yo yo tamam.
Yani bu Fransız boykot, yok yok özür dilerim, şundan dolayı dedim.
Ben falan.
Fransızlarla alakalı bir boykot ol, olacaksa Fransız mallarına bir
Ha buradan başlanması gerekiyor. Buyurun, bu bir tavırdır.
yani dedik, dedik
Zaten şimdi bu boy, bu işler olmasa da oranın düzeltilmesi gerekiyordu. Hı hı. Madem böyle oldu. Öbür türlü o boykotu çok kolay yapamayabilirsiniz. Hı hı. Ee, yani bir defa Renault'u ne yapıyorsunuz? Total'ı ne yapıyorsunuz?
yani
Ee, bu, beni, bu bankayı ne yapıyorsunuz? Yani Renault aynı zamanda biliyorsunuz O Y O K'la bağlantılı.
ortakları var vesaire.
Ee, çimento sektöründe bir sürü kendi e, onun e, bayisi kişiler de var. Fransa'da e, yani çok namuslu, dürüst insanlar da var. Türk işletmeler de var. Yani e, boykot yapılmalı ama çok ince bir hesapla, ayarla yapılması lazım.
Evet. Nokta atışı sembolik bir şeyle başlayalım diye düşün.
Ha yani bu çok daha e, gerçekçi ve kendi içimizde e, tutarlı olan, ne bileyim e, ya da bazı bilgilenmelere ihtiyacımız var. Mesela otuz civarında Fransız koleji var.
Hmm, Türkiye'de.
Bunlar da kilise misyoner faaliyetleri olarak yapılandırılmış.
Hı hı.
Saint Benoît, Saint Joseph, Notre Dame de Sion gibi bir sürü
Var.
Kolejler var. Bunu bilelim. Yani bu bu okulları hemen kapatılsın falan anlamında söylemiyorum. Yani ama bu okullar ne zaman ve nasıl geldiler? Bunlar hepsi Cumhuriyet döneminde de gelmedi.
Bugün gelmedi.
Yani e, Galatasaray Sultanisi nasıl ortaya çıktı? O zaman Zülfüyar'e de dokunuruz işte. Yani bizim e, e, <laughs> Osmanlı sultanlarımıza da dokunmamız gerekiyor. Yani e, sadece tek parti dönemini eleştirerek bunun içinden çıkamazsınız.
Yani ikinci Mahmut'a kadar gitmemiz lazım.
Yani ta Lale devrine kadar bir gitmemiz gerekiyor.
Yani yani Sadabat'a girmek lazım.
Ha, o, tamam, Lale devrine bir girmemiz gerekiyor. Öyle bu işleri manipüle ederek, yürek soğutarak, gaz alarak bir yere gidemeyiz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani Pierre Loti'ler buraya nasıl geldi? Onun biyografisini kimse yazdı mı bizden başka doğru düzgün? Yani bu adam gel, gelmiş savaş ajan olarak da faaliyet göstermiş. Bir, evet.
Bir kitap var, onu şimdi ekrana gelecek birazdan.
Yani
Yani Nazım Hikmet bile
Nazım Hikmet'in sonra özür diledi diyorlar. Onu tabii bilmiyorum.
evet.
Evet. Yani sonuçta bizim medya dediğimiz medyanın beşte dördü bu işe Fransız kaldılar.
Şimdi e, İdri, İdrisi Bitlisi Tepesi'nin o e, Eyüp Sultan'daki o İdri, e, Pierre Loti Tepesi'nin adı değerli izleyenler bin dokuz yüz otuz dörde kadar İdrisi Bitlisi Tepesi. İdrisi Bitlisi ise bin beş yüzlü yıllarda Yavuz Sultan Selim döneminde Doğu'da özellikle Çaldıran Seferi esnasında Devlet Ali Osman'a büyük yardımları, destekleri olmuş ve Yavuz tarafından da hakikaten himaye görmüş, saygı görmüş bir isim. Ve İstanbul Eyüp Sultan da o tepede de bir takım kendilerine imkanlar sunulmuş. O ta beş yüz yıllık bir süreçten bahsediyoruz. Orası da İdrisi Bitlisi Tepesi. bin dokuz yüz otuz dörde geldiğimizde o dönemde isim değiştiriliyor Pierre Loti olarak. Biz de diyoruz ki siz ne diyorsunuz? WhatsApp mesaj attığımıza lütfen yönetmenim şimdi verecek. İdrisi Bitlisi Tepesi olmayabilir. Orijinal adı o ama biz şunu istiyoruz. Pierre Loti Tepesi olmaktan kurtaralım.
Evet.
Ebu Eyyub el Ensari Hazretlerine bizim borcumuz var. Manevi olarak borcumuz var. Yani o bölgede metfun alimler, evliyalar, bilim adamları, gönül insanları, büyük komutanlarımız vesaire vesaire hepsinin kabirlerinden çık. Gel Pierre Loti. Kim Pierre Loti? Şu adam. Yani yarı çıplak vaziyette fotoğrafları olan ve Dilipak'ta bununla alakalı bir yazı yazdı. Dedi ki evet doğru, Pierre Loti Tepesi mutlaka ismini değiştirelim. Bununla da alakalı alternatifler var. Necip Fazıl orada yatıyor. Necip Fazıl Tepesi olabilir. Şair Ahmet Kabaklı vardı, yazar. Onun adı geçiyor.
Orada tarihte birçok kişi var orada.
Birçok ya o bölgede Baki'den tutun <laughs> yani Fevzi Çakmak, bir sürü isim var orada. Bir sürü mübarek zat var, önemli insan var. Yani bula bula biz Pierre Loti'yi bulduk. Değerli izleyenlerimiz, siz ne düşünüyorsunuz?
Bununla alakalı evet e, detaylı bilgileri de yönetmenim getiriyor konuyla alakalı. Bu duruma Fransız kalmayalım.
Evet.
<laughs> Mevzu bu.
<laughs> Önemli olan bu, evet.
Yani ha bu de, şu an değişir mi? Bu değişmez mi? Bu ayrı bir konu. Ama biz böyle bir tavır geliştirmenin ve e, bununla alakalı haberler kamuoyunda, sosyal medyada çıkınca değerli izleyenler şu an ekranlarda görüyorsunuz bir takım vatandaşlar geldiler Eyüp Sultan'daki tabelalara, Pierre Loti tabelasının altına İdrisi Tepesi diye. Yani vatandaş aslında değiştirdi buranın ismini. Biz buradan yetkililere, Eyüp Sultan Belediye Başkanlığı'na, bütün oradaki mevcut partilerin encümen üyelerine ve partilere sesleniyoruz. Eyüp Sultan Belediye Başkanı Deniz Köken'e de buradan sesleniyoruz. Çok önemli bir faaliyet olacak, çalışma olacak. Eyüp Sultan'a hakikaten imza atmış olacaklar bu hizmetle. Eğer burada bir Büyükşehir Belediyesi'nin etki alanındaysa o tepeyle alakalı Ekrem İmamoğlu'na, Eyüp Sultan Camii'nde Yasin okuyan Ekrem İmamoğlu'na buradan sesleniyoruz. Eğer onun da bununla alakalı bir etkisi varsa Pierre Loti Tepesi'nin Fransız mallarını boykot kapsamında değiştirelim. Pierre Loti kalksın, ne olacağının önemi yok. İdris Bitlisi olursa bir iade itibar olur ama olmasa da başka bir isim daha. Yeter ki İdris Bitlisi olsun demiyoruz illaki. Pierre Loti kalksın. Buradan da ayrıca Sayın Cumhurbaşkanımıza Ayasofya'nın açılışını gerçekleştirmiş olmuş iradeye Ayasofya'nın açılmasından daha kolay olacağını düşünerek bir kez daha sesleniyoruz.
Yani Eyüp Nebi de tepesi de olabilir.
Eyüp Sultan Hazretlerine, Eba Eyyub el Ensari Hazretlerine karşı mahcubuz. Ben bir Eyüplüyüm. Ofisimizde Eyüp'te. Eyüp Sultan'ı ziyaret eden milyonlar var, yüz binler milyonlar var. Eba Eyyub el Ensari Hazretlerine de manevi bir borçtur bu. Utanıyoruz çünkü Pierre Loti Tepesi demek.
O zaman siz e, orada bir masa koysanız, herkes de imza, imza e, ve bir, bir de e, kağıt, kalem ve küçük bir masa koyarsanız gelen duygularını yazsın, oraya atsın.
Evet, bununla alakalı bir kampanya başlatılmalı. Güzel söylediniz.
Onları hemen scan edip e, bir homepage'de e, mektuplar, yani ya da büyük bir ciltli büyük bir defter koyarsınız.
Sayfada kullanılabilir. Bütün S T K'lara da sesleniyoruz Eyüp'teki.
Yani e, anıt e, ziyaretinde imzalanan yazı gibi tanınmış kişiler ya da mesaj vermek isteyenler hı hı.
Yani.
ister yazıp kutuya atabilir, ister e, doğrudan o deftere yazabilir. İm, sadece imza atıp gidebilir. O
Yani belki referandum gerekirse yapılsın Eyüp ilçesinde oturanlar için.
referandum yok, çok basit, belediyenin çözebileceği bir konu.
Yani gerekirse yani mecliste çözülecek. Çünkü oradaki herkes Eyüp Sultan Hazretleri'nin manevi ağırlığını ve sorumluluğunun bilincindedir. Bundan yıllar önce e, Vahit Kiler Beyefendi milletvekili olarak bir hamle yapmış.
O gündeme getirmiş tabii.
Daha önce Ahmet Genç belediye başkanlığı döneminde Eyüp Sultan ilk belediye başkanlarından Refah Partili, o bir hamle yapmış ama konjonktür şartlar buna müsait olmamış.
Şimdi çok uygun.
Ama şimdi ne diyorsunuz? Şimdi olur mu? Bakın izleyicilerimiz mesaj yağmuruna tuttular üstadım.
Mümkün tabii, mümkün. Yani onun bir imza hem e, bir oraya defter, e, ciltli bir defter konulabilir.
Hı hı.
Hem e, bir imza, kişiler isimlerini yazıp e, belki telefonlarını yazabilirler ya da bilgisayar koyun oraya, bilgisayar üzerinden.
Evet.
Yani E-Devlet gibi e, şifrelerini kullanıp.
Bülent Bey, Pierre Loti için sormanız bile, ne düşünüyorsunuz demeniz bile yanlış. Derhal değişmelidir. Değişmezse vesayetin devam ettiğinin resmi olur bu ve mutlaka da değiştirilmelidir. Pierre Loti ismi kaldırılsın. Kesinlikle değiştirilmelidir. Yani izleyicilerimiz hızlı yazmaktan isimlerini ve nereden yazdıklarını yazmıyorlar. Hep bu tepenin adı kafamı karıştırmıştır. Ebu Ayyub el Ensari'nin makamında Pierre Loti nedir diye de kendi kendime sormuşumdur diyor. Değişmesi lazım demiş izleyicilerimiz. Yani hep o yönde. Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy Tepesi olabilir demiş. Necip Fazıl Tepesi, Eyüp Sultan Tepesi olabilir demiş izleyicilerimiz.
O da Eyüp Sultan Tepesi olur. Orada ne bileyim bir kütüphane yapılır, Necip Fazıl adı verilir ya da kafeler var orada. Yani biraz daha edepli hale getirip güzel şeyler de yapıldı oraya. Belediyeler oralarda bir takım yerler yaptı. Oralara değişik isimler verilebilir. Yani on kişinin ismi de
Yani işte anket yapılabilir. Dediğiniz gibi referandum, yani orijinal ismi olsun diyenler var.
Eyüp'te bir referandum olabilir.
Bir, evet, Eyüp'te bir Fransız ahlaksızının ismini istemiyoruz. Bakın izleyicilerimiz ee, Eyüp Tepesi neden olmasın diyorlar. Alimler Tepesi olabilir diyor. Bakın bir izleyicimiz. Birçok alimimiz burada yatıyor. Ee, böyle bu yönde acilen değişsin diyor izleyicilerimiz. Ya işte e, kurumları göreve çağıralım. Gerekirse belediyeye bununla alakalı tweetler atalım, belediyeyi etiketleyerek. Belediyeyi arayalım, Eyüp Belediyesi'ni.
Yani tweet değil de doğrudan dilekçe yazılabilir yani e-mail olarak.
Neyse yani siz yeter ki kampanya başlatın, biz yanınızdayız diyor izleyicilerimiz. Yani bunun kampanyasını bir başlatmamız lazım aslı itibariyle. Yani aslında vicdanlarda bu var da bir harekete geçme söz konusu.
Siz başlatın, ben gelip oraya im- özel imza atıp ah, dönebilirim.
Pierre Loti kimdir arkadaş? Burası İstanbul, burası Türkiye. Derhal değiştirilsin. Yani Evet, yönetmenim diyor ki abi şu an yedi tane imza burada var diyor. <laughs> Bir imza kampanyası başlatın. Buradan İsmail Pınar Çarşamba'dan zevkle izliyorum. Pierre Loti isminin kesinlikle değişmesi gerek. Onun yerine Necip Fazıl Tepesi olsun demiş.
Hem bir cuma günü başlatın.
Değişsin, değişsin.
Önce S T K temsilcileri gelsin. Yani daha geniş kitlelere, sonra da kişiler de gelebilir. Ya da e, eş zamanlı ama iki masada birisinde kurumsal kimlikli.
Evet. Yani bu mücadele için tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, muvaffak olun inşallah. Yanınızdayız. Ve bir sürü tabii böyle biraz bu nokta noktanın <laughs> adı nasıl konulmuş diyene kadar şimdiye kadar hiç düşünmemiştim ya hakikaten ben de Pierre Loti nedir diyen izleyicilerimize kadar. Evet, teşekkür ediyoruz hakikaten değerli izleyenlerimize. Hemen ve derhal Eyüp El Ensari Tepesi olarak değişsin diyor izleyicilerimiz. Necip Fazıl Tepesi olun. Evet, genelde Necip Fazıl, Eyüp Sultan ve Necip Fazıl'da. E çünkü hani o da orada Necip Fazıl komşu yani. İstanbul şiiriyle hani ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar. Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İstanbul'a aşığı arıyorsanız Pierre Loti'den önce çok aşıklarımız var. Buradan değerli izleyenler, Eyüp Belediye Başkanlığı, mevcut partileri orada meclisteki Eyüp Meclis Belediye Meclisi'ndeki, Eyüp'teki bütün S T K'ları, sivil toplum örgütlerinde yani seküler, laik, ulusalcı, milliyetçi ne varsa hiçbirini ayırma, ayırt etmeden buradaki maksadımız e, kimileri için milli bir duruş çağrısı. Çünkü eğer milli duruş kaygımız varsa Pierre Loti'nin orada ne işi var? Yani Nazım Hikmet Tepesi deyin daha milli dursun. Örnek veriyorum. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Sol ekoldeyseniz Pierre Loti'nin isminin kanınıza dokunması gerekiyor. Seküler, laikseniz, ulusalcıysanız kanınıza dokunması gerekiyor. Bu adam
Orası bir yani manevi bir mekan sonuçta.
manevi mekan ayrıca.
Yani Ebu Ayyub el Ensari.
Ve bu adam ajanlık yapmış. Pierre Loti devlet aleyhine ajanlık yapmış. Bunu siz yazdınız köşenizde. Siz yazdınız, detaylandırdınız ve anlattınız.
İnternette ararlarsa bilgi var.
Nereden bakarsak bakalım, nereden bakarsa ama en önemlisi de Ebu Ayyub el Ensari Hazretlerine karşı manevi bir görev ve borcumuz var.
Yazılarımız da var. Evet.
O tepeyi
Yani bunu bütün Türkiye'ye yaymak isterseniz de Cuma çıkışında e, oralardaki, yani siz bir şablon yayınlarsanız habervakti nokta com'da e, Cuma çıkışında herkes o şablonu internetten indirip imzalayıp size gönderebilir. Siz de onları e, hepsini birden toplayıp e, ilgili makamlara gönderebilirsiniz.
Kuvayi Milliye Tepesi olsun diyenden tutun. Yani <laughs> çok ilginç isim önerileri de geliyor. Teşekkürler var. Ee, Teşekkür ediyoruz değerli izleyenler. Allah razı olsun. Yani bu konudaki hassasiyetinizin, aziz milletimizin mensupları olarak, bu vatanın evlatları olarak buradaki maksadın ne olduğunu gayet iyi anladılar, biliyorlar zaten. Eğer biz de bunu en azından buradan, Akit T V'de de geçtiğimiz günlerde haber olmuştu. Haber merkezimiz de bunun haberini yapmıştı. Ee, onu da izleyelim mi yönetmenim? Evet, e, onu da e, o, orada da bir haber yapılmıştı. E, aslında e, röportajla vatandaşa mikrofon tutup Eyüp Sultan'la bir dolaşmak lazım. Programlar müdürümüz Serkan'a söyleyelim. Diyelim ki Serkan'cığım ya bir röportaj yapalım.
Aa, ya onu gör.
Soralım, haftaya da bunu izletelim. Her hafta bunu konuşalım.
Orada birçok kişi girip küçük bir sahne yapıp arka fon, kamera koyup konuşulanlar kaydedilip yani canlı olarak da yayınlanabilir.
Yani. Eyvallah.
Onlardan seçilenler daha önce
Hamleyi başlatsınlar. Deniz Köken Bey köklü bir mücadeleyi başlatsın. İnşallah Eyüp Sultan'da.
yani ama ama siz önce sivil inisiyatif
Eyüp Sultan Belediye Başkanımız olarak öncülük yapsınlar buna. Yok ki eyvallah, hani onların da bu işin içinde olduğu. Ya onlar muzdaripler yani. O Eyüp'teki herkes muzdarip. Bunu biliyoruz. Esnaf, çünkü biz oradayız. Esnaf muzdarip. Gelen giden Pierre Loti soruyor bu nedir, kimdir, niye? Yani ağzımıza varıp diyemiyoruz. Evet. E, vatandaşa da sorduk. Bir e, ana e, haber merkezimizde konuyla alakalı bir haber yapmıştı. Bir kısaca onu izleyelim. Ondan sonra buradayız değerli izleyenler. Değerli izleyenler, yönetmenim abi mesaj attı, şu an kitlendi diyor. Hakikaten e, ciddi manada bu çağrımızla alakalı destek mesajlarınız var. Teşekkür ediyoruz. Biz bunu hani Derin Gerçekler program yapımcısı, sunucusu ya da yorumcusu Dilipak olarak söylemiyoruz. Bu, vat- bu vatanın evladı olarak söylüyoruz. İstiyoruz ki Fransa madem İslam'a savaş mı açtı? İslami değerlere hakaret mi ediyor? Bir boykot mu yapılacak? Evet, bir takım ürünleri boykot edelim. Bu çağrının yanındayız. Ama sembolik nokta atışı ve hakikaten etki bırakacak, Ayasofya'nın açılmasının verdiği rahatsızlık gibi bir etki bırakacak ki Ayasofya'dan çok daha büyük bir olay değil sonuç itibariyle bir tepenin isminin değişmesi ama İstanbul'un banisi Şevki Yılmaz hocamızın deyimiyle Anadolu'nun kurucu lideri Ulu Önder Ebu Ayyub El Ensari Hazretleri'nin bulunduğu bir mekanda bir Fransız eşcinsel devlet ajanı, Osmanlı düşmanı birinin isminin olmasını istemiyoruz. Mesajlarda Yahya Kemal Beyatlı Tepesi'nden Necip Fazıl Tepesi'ne birçok Şey de geldi, alternatifler de geldi üstadım.
Ya o kesinlikle dini hassasiyeti yüksek birilerinin olması gerekiyor.
Buyurun.
Bu konuda duyarlı kişiler ve sivil toplum örgütleri hı hı. nerelere başvurabilir? CİMER'e başvurabilirler. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Karma Komisyonu'na hı hı. başvurabilirler. Onlar e, bu talepli, e, yani e, doğrudan yapacakları bir şey yok ama bilgilenmiş olurlar. E, tabii İstanbul Valiliği, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı, Eyüp Belediye Başkanlığı, hı. ayrıca İçişleri Bakanlığı, hı. çünkü ilgili bağlı bakanlık olduğu için, Şehircilik Bakanlığı, Kültür Bakanlığı, Ombudsmanlık, burada bir toplumla e, yönetimin tayin ettiği bir isim sorunu var.
Kültür Bakanlığı.
Ombudsmanlıktan e, görüş istenebilir. E, bu anlamda e, resmi makamlara çağrı yapılır. Diğer e, bir takım sivil toplum örgütleri toplumu bu konuda bilgilendirmek için basın açıklamaları yapabilirler. Hı. Yerel televizyonlarda bu konu gündem olarak ele alınabilir. Sadece bu örnekten yola çıkarak burayla kalmayıp bundan sonrası için de başka yerlerde de başka bir takım yanlış uygulamalar varsa onların da düzeltilmesi gerekir. Aslında e, bu konuda çok ciddi çalışmalar, akademik çalışmalar da yapmak gerekiyor. Samandağ niye Samandağ? Hı hı. Yani nereden geliyor? Orada başka bir şeyler daha var.
Normalde Simon Dağı.
E, ya da işte o Simon Dağı'ndaki olay ne? Hı. E, Hazreti Musa ile e, Hızır Aleyhisselam'ın Hızır Vadisi de diyebilirsiniz. Buluştuğu yer kabul edilen bir noktadan söz ediyoruz.
Evet, bir takım, evet.
Yani e, Haran bölgesinde başka çok önemli noktalar var. Yani Göbekli Tepe dediğiniz yer öyle ne Göbekli Tepe? Yani hmm. kimliksiz, anlamsız bir şey. Oraların hepsinin çok daha farklı anlamları var. O, o Urfa yöresinde bir düzine Göbekli Tepe dediğiniz tepeden daha değerli mekanlar da var. Dolayısıyla e, dokunulmadık e, o kadar çok alan var ki onların hepsinin yeniden gözden geçirilmesi, asli yapısına döndürülmesi gerekiyor. Ve bunlar hep böyle bir öfkeyle de bir araya gelmeden daha sakin düşünülerek yeni bir medeniyetin kavramlarını mekana çakarak, mekanla bütünleştirerek, zamanla o anlamları bütünleştirerek yeniden bir hamle yapmak gerekiyor. Yani Ebu Eyyub el-Ensari, Eyüp dediniz de oraya Eyüp'ün Eyüp Ensari'yi ziyarete gidenlerin kaçta kaçı o konuda bilgi sahibi? Ebu Eyyub el-Ensari'nin belgeseli mi var? Ebu Eyyub el-Ensari develerle mi geldi, gemiyle mi geldi? Gemiyle gelirken acaba Kıbrıs'ta kaç gün Hala Sultan hmm. niye orada? Oradan Rodos'ta ne kadar kaldılar? Hmm. Niye Rodos'ta daha uzun kaldılar? Onlar Rodos'a geldiğinde gittikleri yer İstanbul, Konstantinopolis. O zaman da orada Hristiyanlar var. Hı hı. Çatışma çıktı mı?
İlk nerede konakladılar?
Onlar oraya giderken niye engel olmadılar? Bizans Çanakkale'den geçişini niye engellemedi?
Hmm.
E çünkü tebliğe geldiler. Bizim işte burada bizim kendi yanlışlarımız da ortaya çıkıyor. Hmm. Gelip e, Ayasofya'da namaz kılan bir kişi Ebu Eyyub el Ensari niye oraya gidiyor? İstanbul'a geldi.
Gelmiş mi Ayasofya'ya? Bununla alakalı bir şey var mı?
Gelmiş tabii, tabii, tabii.
Yani çünkü Ayasofya sur içinde.
Ayasofya'da sur içine girmişler, namaz kılmışlar. Hmm. Oraya ilk defa Müslümanlar gelmiyor ki. Karaköy'de o
Tamam, Arap Camii var meşhur. İlk otağı orada kuruldu.
oralara ticaret için kervanlar denizden de geliyorlar, karadan da geliyorlar. Yani olayı İstanbul'da bizim hani fetih konusunda konuşurken bir sürü kendi yanlışımız var dedik bunların anlamlandırılması noktasında.
Hı hı. Konuşalım.
Ebu Eyyub el Ensari'nin bu yolculuğunun çok ayrıntılarıyla e, belgesellerinin yapılması gerekir, çocuk hikayelerinin yapılması gerekir, çocuğum, çocuklarımıza anlatmamız gerekir. Ebu Eyyub el Ensari'nin evini Peygamberimiz nasıl seçti? Evet. Ve ne zaman <clears throat> hicretle, demek ki aslında Mekke'den başlayan bir yolculuk var.
Deve olayı.
Oradan Şam'a geliyor, Şam'dan Kıbrıs üzerinden e, Rodos'a, Kıbrıs'tan beraber geldiklerinden bir kısmı Mısır'a daha sonra dönmüşler.
Rodos'a.
Hmm. Rodos'a geliyorlar, oradan adalardan geçip Çanakkale'den e, geçip İstanbul'a geliyorlar. Kaç kişiydiler? Kimdi bunlar? O ötekilerin durumu ne oldu?
Evet, çok
Onlardan önce gelen sahabeler kimler tebliğ için?
Tabii Hazreti Hasan Hüseyin'in de geldiği de söylenir.
Çok nerede, öbürleri nereden geldiler? Diyarbakır'dan geldiler. İlk gelenler Şam'dan gelmedi. Şam'dan gelenler, ha tüccarlar ayrı bir güzergahtan geliyordu. Onlar nereden geliyorlardı? Dolayısıyla bakın hafızamızda böyle hiçbir karşılık yok. Ebu Eyyub el Ensari Peygamberimizin ev sahibi, onu misafir eden kişi olduğu için seviyoruz.
Evet.
Ama bu sevginin bir derinliği olması gerekiyor.
Olması lazım.
Onun için e, biz sadece oranın adının Pierre Loti olmaktan çıkartılıp Ebu Eyyub el Ensari olması da yetmez ve kesinlikle oraya e, yerli olması da yetmez. Dini hassasiyeti olan, ibadetlerinde aksaklık olmayan, hakkında şaibe bulunmayan, bir de başımıza öyle bir bela almayalım yani.
Anladım. Diyorsunuz ki Eyüp Sultan Tepesi olabilir.
Eyüp Sultan Tepesi de olabilir.
Evet.
Ee, İdrisi Bitlisi de olabilir.
İdrisi Bitlisi Tepesi de olabilir.
Başka e, isim de olabilir. O ayrı bir konu. Ama o mekana dikkat etmemiz gerekir isim verirken.
Kesinlikle.
Çok yönlü düşünmemiz gerekir.
Kesinlikle.
Yani öyle Nazım Hikmet ismi falan olmaz.
Yani e, İdeolojik bir ayrışma e, sebebi olmaması adına bir yorum olarak e, değil.
O bu bugünün meselesi değil. Tarihi derinliğine de sahip çıkarak yani e, onun bir geçmişi, geleneği, başka bir derinliği var.
Tarihi derine, evet.
Mümkün olsa da oradaki her mahalleye Ebu Ayyub el Ensari ile birlikte gelen sahabilerin adı verilse.
Evet.
Onun için yani e, hoşumuza giden bizden olan birisini yapalım. Dikkat.
Tabii. Eyvallah. Tabii o işin heyecanıyla biz e, geçmişte bir sürecin yaşandığını bildiğim için ben bir takım yani siyasi görüş sahipleri olur mu Fransız işte Pierre Loti Türkiye aşığı deyip karşı çıkmışlar. Ve bunu da bir takım tabii sol örgütler daha çok e, yapınca yani velev ki Pierre Loti olacağına manasına onu tabii kullandık.
Tamam, heyecan aklımızı bastırmasın. İşte aman heyecan aklımızı bastırmasın.
Evet, heyecan, evet.
Aklımız her zaman önde, önde yürüsün.
Evet, stabil olması lazım. Evet, evet. Yani diyoruz ki Ebu Ayyub el Ensari'nin makamında, mekanında, evinde, yuvasında bizler misafiriz. O değil. O kurucu, o bizden çok önce orada.
Tabii.
Biz onun misafirliği, ev sahipliğinde bize yakışan misafirliği yapalım ve ev sahibinin kurucu iradesine, ahlakına, erdemine uygun olanı gerçekleştirelim.
İnşallah, İnşallah tabii.
Doğru mu üstadım? Eyvallah. Pierre Loti Tepesi ismi kaldırılsın. Buradan Üstad madde evet Üstad Dilipak'la birlikte çağrı yapıyoruz.
Madde bir.
Daha önce yapılmış çağrıları yeniliyoruz, yineliyoruz. Hayırlara vesile olsun. Programın da sonuna geldik.
İnşallah. Allah hayırlar versin.
Amin. Teşekkür ediyoruz. Yarın Milli Diriliş Salı Şevki Yılmaz hocamızla bu konuya da gireriz inşallah. Bakalım onu...
Belki Amerikan seçimlerine girersiniz.
E, neylere?
Amerikan seçimleri.
Amerikan seçimi. Tabii yarın Amerikan seçimi.
Biz küçük Amerika'yız. Büyük Amerika'da ne oluyor bakalım.
Evet, evet. Büyük Amerika'da ne oluyor?
Tövbe estağfurullah.
üç Evet üç Kasım yarın biz canlı yayın yaparken seçim sonuçlarıyla alakalı süreç başlamış olacak. Ayrıca tabii Kabe'ye yönelik o araç saldırısı, bir gözdağı mı vesaire hocam ne düşünüyor? Onu da merak ediyoruz. Yarın konuşacağız. üç Kasım yarın A K Parti iktidarlarının yirmi yılı doldu. Onu da Şevki Hoca ile konuşalım.
Hilafet meselesi var, saltanat var.
Ondan sonra hilafet vardı, saltanat harfi.
Aman daha konuşacak bir sürü konu vardı.
Onları da artık Şevki Hocam'la konuşuruz inşallah.
Peki, hayırlısı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Yarın Milli Diriliş'te haftaya da Derin Gerçekler'de görüşmek ve buluşmak üzere. Lütfen Cumhurbaşkanı CİMER dahil olmak üzere konuyla alakalı yetkili kurumlara mesajlarınızı atınız değerli izleyenler. Pierre Loti ismi değiştirilsin inşallah. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı akşamlar.